Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin Adem Bey.
Merhaba Nigar Hanım. Hoş geldin. Kolaysa başına gelsin.
Hoş bulduk. Buraları atlayıp neden oraya geçtin?
Ya orada otomatik sulama sistemi var da onu biraz ileri alacağım.
Ha, ondan sonra oraya geçeceksin.
Şunu, şunu şuraya bir yere alacağım.
Ha, tam duvar dibindeymiş. Evet.
Ondan sonra dikeceğim. Şimdi çünkü bu şu ağaçlar dikmiş.
Evet, evet. İyi, bu düz ya, bunu alman daha kolay.
Şimdi bu buradayken sağa sola çimlere su veremez.
Değil mi? Veremez, evet.
Ağaçların arkasında kalır.
Hı hı.
Ben de burayı akşamüstü Yusuf'la beraber yapayım dedim. Şimdi şu bu tarafa devam edeyim de.
Tamam, aynen oranınki oraya kaç tane girer? Dört tane mi? Üç tane mi?
2 2.
İki mi?
Aha.
Bence orası üç tane leylandi alır.
Olur, 3 tane dikeriz. Aşağı doğru indikçe biraz seyrek.
Ya şunların sıklığına bakıyorum.
Aşağı doğru indikçe biraz seyrekleştireyim diyorum ama.
He he he, tamam anladım. Güzel görünüyor Adem Bey.
Güzel görünüyor tabii ki. Adem Bey yapıyor Nigar Hanım. Adem Bey diyor, pardon.
Bunlar uzayınca şunlar gibi duvar gibi olacak, yeşil duvar.
İnşallah, inşallah.
Kaç tane kaldı?
7. Şunu da oraya dikeyim.
Evet.
Şimdi kazdığım yere. Şimdi alt dallarını biraz alıyorum ki. Duyabiliyor musun?
Geliyorum. Alt dallarını alıyorsun ki gücünü kendine verebilsin.
Biraz da toprağın altında kalmasın hem dalları. Nasıl olsa gövdesi bizde açar.
Evet. Hı, takıldım, geçebilirsen.
Düşme. Düşme bak Nigar Hanım.
Hadi dikmeye mi?
Nasıl Nigar Hanım?
Gayet iyi.
Gayet iyiyse ben de gayet iyi dikerim bunu. Bunu götüreyim oraya.
Havuzu göstereyim.
Göster.
Havuzun kalıpları da çıktı. Neyse sen onu götür de dik de.
Tamam.
Ondan sonra beraber bakalım.
Şimdi şu dalları alayım. Buraya. Şunu çıkarmayız. Asmaları.
Evet. Onların zararı olmaz değil mi?
Neyleri?
O asmaların.
Ya asmalar her sene budanıyor ya.
Evet. Onlar kesilmiş zaten.
Hı, kesilmiş. Alıyorum ben de aşağıya.
Heh. Komşuya da söyleyeceğiz. Bu tarafa gelen dalları hep keseceğiz.
Hı hı.
Yoksa bayağı sarıyor.
Şöyle ben alayım da.
Kısaltayım. Alma değil de.
Evet.
Zaten Makbule abla budar bunlar ya.
Bu tarafı fazla budayamıyor. Her zaman geçemediği için. Daha doğrusu o kadar çok ki hepsine bakamıyor.
Her zaman geçemediği için değil de. Duvarı biz yaptık, demir bizim diyor, öbür tarafa gitsin diyor.
Değil mi?
Ben öyle şey diyeyim çünkü hep aynısını yapıyor.
Sezinliyorsun. <laughs>
Neyse. Sağlık olsun.
Öyle. O yüzden sen de ağaçlara zarar verdiğini söylediğin zaman bir şey diyemezler.
Yine bir şey demiyor zaten ya fazla.
Yani kes diyor zaten de ama biz yine de hani habersiz kesmek istemiyoruz her zaman.
Şimdi ben bunun poşetini de keseyim.
Bu ses neyin sesi?
Guguk kuşu. Baykuş, ben baykuş olarak biliyorum ama belki yanlış da biliyor olabilirim. Hani guguk guk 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 ettiriyor.
Baykuşlar en çok gece ötüyor ama gündüzde.
O zaman baykuş değil demektir.
Kumru muydu? Şey, güvercinler çıkarmıyor tam o sesi.
Kumru da olabilir aynen öyle.
Kumrular çıkarıyor.
Doğru söylüyorsun. Ya bu naylon da kökler çıkmış naylondan. Çıkarması bayağı zor oluyor.
Değil mi? Evet, kökleri kesmişler daha yoksa.
Tamam. Şimdi.
Adem Bey, bu böyle kalmış ya, bunun zararı olmaz değil mi? Kurt falan girmez buradan.
Ha?
Böyle çıkıntı kalmış ya, evet.
Ha, ağaca mı? Artık girerse de yapacak bir şey yok. İçinde kalır.
<laughs> Orayı kessen sıfır.
Ağacı koy. Böyle iyi değil mi?
Şu komşunun çatıda güvercin mi ölmüş ona bakıyorum ya.
Evet, şeyin güneş enerjisinin arasında.
Bir tane de bu tarafta ölmüş gibi yatıyor. Bizden tarafta.
Ha ha ha. Ölmüş o.
Değil mi?
Ölmüş şeyde tam bu kreminin içindeki diyor.
Evet.
Güzel böyle iyi hizası.
Evet, orada bir tane bir şey yatıyor. Hep çatılardalar. Ne iyi Adem Bey?
İyi hizası.
Bence gayet iyi.
O zaman dolduruyorum.
Tamam. Tutmama gerek var mı? Tutayım mı?
Yok yok.
Dik olacak şekilde.
Ben hallederim, sen canı sıkma.
<laughs> İyi, hadi bakalım.
Ağaç geliyor önüme, şöyle geleyim.
Evet, her tarafını doldurayım. Bir de ayaklarımla çiğneyim.
Tamamdır.
Şöyle çekersem gayet iyi olur. Ha.
Ha tamam, basarken düzleştiriyorsun. Ben de işte yamuk duruyor diye tutayım mı demiştim. Hı. Hava da güzel. Hafif serinliği olsa da.
Hava güzel. Evet. Beni kuru kuru çalıştırıyorum gene.
Nasıl kuru kuru? Ne istiyorsun?
Ya akşam yemeğini düşünüyorum ben şimdi.
Çayını biraz önce içtin. Ha. <laughs>
Pardon, öğleden sonra yemeğini.
Öğlen yemeğini yedin.
Öğlen yemeğini yedik biraz önce. Akşam üzeri bir daha yemeyelim, ben şimdi çalışıyorum, acıkırım ya.
Dört öğün yapayım diyorsun.
Ben şimdi çalışıyorum Nigar Hanım. Senin gibi boş durmuyorum ha.
Ha. Tamam.
Acıkırım.
<laughs>
Acaba diyorum sobada, fırında, fırında de lahmacun mu yapsam?
Olur.
Yapabilir misin?
Yaparız.
Yapamam diyorsan ben hallederim yani. Onu da yaparım.
<laughs> Yaparım yaparım.
İyi, tamam o zaman.
Tamam.
Bak çanak nasıl oldu Nigar Hanım?
Evet, güzel oldu.
Şimdi bunların yanına daha bir sonra komple şöyle şöyle kazık çakacağım Nigar Hanım.
Hı hı.
Ağaçları bağlayacağım.
Evet.
Rüzgar sağa sola yatırmasın diye. Şimdi rüzgar yok. Ben önce dedim hepsini bir bitireyim.
Hı hı.
Dikeyim, ondan sonra kazık kısmına geçerim. Bir de su vereceğim.
Hadi havuzu gezelim mi diktiysen?
Gezelim. Ama ben
Hem biraz dinlenmiş olursun.
su da yok ya havuzda. Ya daha benim bir sürü işim var Nigar Hanım. Bu kerestelere arkaya gideceğim.
Evet, onu diyorum ya. Onu beraber taşırız ya. Çünkü tahtalar kesildi ya. Boyu küçüldü.
Önce bir ağaçları dikeyim.
Yardım ederim ben.
Ağaçlardan sonra bunlar bu kolay iş.
Hadi ben de çıkıyorum. Çıktım. Sen şöyle önden geç. Bu tarafa geçersem güneş gelir.
Atlayayım mı?
Hayır canım, bacağını falan sakatlarsın.
Yok ya. Kadarcıktan bir şey olmaz ya.
Atlayacaksın.
Zehra kapıyı kapat, içeri girmiş.
Agami orada yatıyor ya, içeri girer, kapıyı çek.
Atlaması bir şey değil de.
Evet.
Geri çıkabilir mi?
Çıkamazsın.
Oo. Süper. Yaran
Kenara gelsene.
derinlik gayet iyi.
Duvara yaklaş. Kaç santim, 10 santim aşağıda olursa nerene gelir? Senin omuzlarına geliyor.
Şuralar.
Biraz daha yukarına.
Şuralarıma gelir.
Orası 20 santim falan var.
Şöyle gösterelim gel ama.
Ha, bura daha mı derin?
Yok yok.
He.
Şuralara kadar gelir. Buradan fazla su.
E tamam, o da omzuna geliyor işte.
Yani fazla su gidecek buradan böyle buralardan.
Oraya geçecek.
Şurada
E senin omzuna gelirse benim kafamın üstüne mi gelir? <laughs>
artık o da senin sorun değil.
Ama sen oraya nasıl
Atladım. Buraya gelecek.
Ama Adem Bey yere fayans da döşenecek.
Yere fayans yani 1 santim 2 santim.
Öyle mi diyorsun?
Buradan gidecek. Temizlendikten sonra şuralardan, şu borulardan görmüş olduğumuz buradan temiz su havuzun içine tekrar gelecek.
Evet. Değil mi?
Hı hı. Buradan da buraya bir tane süzgeç koyacağız.
Hı hı.
Havuzu komple boşaltmamız gerektiği zaman buradan orada da bir boru koyduk.
Evet.
Bahçeye veririz. Ağaçlara falan.
Süzgeç bir tanesine mi?
Bir tane havuzu komple boşaltmak için.
Tamam.
Bunu her zaman kullanmayacağız.
Onlardan birisine süzgeç koyacaksınız.
Şuna.
Ha o onun için.
Heh. Şu 6 tanesi, bu 6 tanesi temiz su gelecek.
Aa evet. O yedinciymiş. Evet. Birisi de herhangi bir boşaltma işlemi gerektiğinde boşaltabilmek için. Ben şöyle geriden alıyorum.
Aynen. Ya Nigar Hanım. İyi ki aklıma getirdim. Ben betonu bir sulayayım ya.
Aa evet evet.
Enes Usta öğlenden sula demişti.
Evet.
Bir çıkayım da nereden çıkacaksam. Aç bakayım.
Dur ben merdivenden göstereyim havuzu da şöyle genişçe. Hadi indim bakalım.
İhtiyarlamışım ya.
Zıplar çıkardım diyorsun yani önce.
Ya.
Yo yo, daha nereye ihtiyarladın? Güzel görünüyor Adem Bey. Bak kalıplar çıkınca genişliği gösterdi. <laughs> Zehra'yı da aşağıya indir babası.
Evet, ben de.
Gel Zehra. Gel.
Onun için geliyor çünkü. Kendine de meyve hazırlamış.
Zehra otantik meyve yiyor.
<laughs> Evet. <laughs> Kürdana takmış.
Kürdanla mürdanla. Ne yiyor? Armut. Armudunu bitir ondan sonra. Sen armudunu bitir kadar ben hortumu çekeyim.
Arkaya keresteleri taşıyacağız.
Evet Nigar Hanım. Çok işimiz var. Çok. Aç biraz daha Zehra.
Bana.
Ama sularsan Zehra nasıl içine girecek?
Kenarda girer ya. Kapatma dedim, aç. Tamam.
Leylandiler gayet güzel oldu Adem Bey.
Ben ayakkabımı değiştireyim.
Gerek var mı da? Baban kolundan tutup indirecek zaten. Gerçekten iyice de dağıldı ortalık Adem Bey.
Ya yapacak bir şey yok, temizleriz.
Babam indirirken terlik ayağımdan düşmesin diye.
Aa evet, duvara destek alırsan çıkarken de iyi olur.
Geldim baba.
Gel. Nerede? Bırak kendini, bırak aşağı bırak.
İyi, korkuyor.
Bırak aşağı.
Ama baban tutacak elinden.
Baba merdiveni şuraya koysana.
Ha, merdiven nerede bilmiyorum. Getir de.
Yandaydı. Dur ben getireyim. Hadi bakalım. Zehra'nın neresine gelecek onu ölçeceğim.
Tamam bırakayım.
Suyu da dolduruyor baban hazır. <laughs> Şöyle karşıya geç göreyim.
Baba ne yapıyorsun?
Zehracığım, karşıya geç bakayım nerene geliyor.
Uçuyorum oğlum.
Köşeye gitmek zorunda değilsin. Yana gel biraz. Zehra senin boyunu geçecek.
Daha yükseltecek mi de?
Tam tepende kalır.
Zehra.
Hayır, daha yükseltecek mi de?
2 aya kadar yarım metre uzar.
Yok yüksel. Zehracığım tam tependeki hizada kalacak. Şu şeyin kenarına gelsene.
Ne?
Tam o nerene geliyor bir bakacağım.
Buraya mı geleyim?
Şunun şu ucuna gel. Aa, tam bayağı tepeni geçiyor, 5 santim falan belki.
Ben yine yüzerim ki, yüzmeyi biliyorum ya.
Tabii canım, aynen yüzmeyi bildiğin için sıkıntı yok.
Baba merdiveni niye ıslatıyor?
Al kenara. Aha.
Hadi çık sen bence. Baban rahatça ıslatabilsin.
Aa baba benim tutmam.
Ne çok zahmet verdi değil mi?
Tamam aç.
O merdiven?
Tamam alırım ben sonra dur.
Onun ıslanmasında bir mahsur yok o yüzden. Evet, havuzun kenarını turluyor Zehra.
İçeride direkt sesin yankılanıyor.
Değil mi?
Ama su olunca yankılanmaz herhalde.
Tabii yok, yankılanmaz. Boş yerler yankı yapıyor.
Anne bu tam böyle mi kalacak şey?
Dediğin gibi o biraz gömülmüş Adem Bey.
Ne?
Şu.
Nasıl sıkıntı?
Oradaki gömülmüş.
Anne.
Tamam.
Anne şey bu beton bu şekilde mi kalacak yoksa şuralara küçük küçük şeyler fayans mı var?
Üzerin dışa değil de içe fayanslar döşenecek. Küçük küçük mü olur bilmiyorum. Ama dışına da farklı bir kaymayan fayans döşenecek.
Dış böyle mi kalacak?
Değil mi Adem Bey?
Dış böyle mi kalacak?
Hı.
O zaman şuraya da küçük bir merdiven yaparız.
Ben dışını krem rengi düşünüyordum.
Krem rengi.
Aha.
Mermer görünümlü.
Aha.
Evet, en iyisi.
Abim ahşap görünümlü de ahşap çirkin olur ya.
Ahşap görünümlü güzel oluyor.
Mavi içi şey rengi kapatmıyor mu?
Kapatması çok güzel oluyor ama yani tozda şeyde dost yıkanacak sürekli de senin buranın buralara da fayans olacak.
Nere?
Baba.
Bu soyunma odası hem de lavabo olan.
Baba.
Evet. Evet.
Ben de yapabilir miyim?
Yok kızım dur
Neyse.
Niye ıslayayım? <laughs> Kamelyaya çalışmalarımız olacak. Siz şu tahtalarla şu tavanı kaplayalım diyorsunuz değil mi?
Çok güzel. Aynen.
Bir şey diyeceğim.
Bence çok iyi olur.
Evet.
Çünkü bu plastiğin verdiği ısıyı vermez. Rahat oturulur.
Tabii ki de.
Anne, bu tuvalet işte duş alma yeri falan olacak ya.
Efendim? Evet.
Hah, bunu şöyle yükselteceğiz ama bu tavana çarpmaz mı yoksa fazla yükseltmeyeceğiz.
Yok, o hizada kalacak. Babanların boyuna gelse yetecek.
Babamın boyunu şöyle bir ölçeyim.
<laughs> Ölç.
Aa evet tamam.
Buraya kapak yapılacak.
Evet, bayağı büyükmüş. Ben küçük olur zannediyordum Adem Bey.
Burada mı?
Kapak yeri.
Ya, kapak yerini küçültürüz de
Nasıl küçülteceksin?
tek taraflı açarız.
He. Ama girip çıkması mı zor olur?
Buraya bir... Yok hayır.
Merdiven koyacağız.
Merdiven olacak da.
Merdiven. Ben tam onu diyecektim. Merdiven koyarsak zor olmazdı. Şu havuza girmek için de şu plastik mi demir mi ne şeylerden koyuluyor. Onlardan mı koyacağız?
Demir merdiven.
Hah işte onlardan.
Şu balkonun altındaki kapak gibi iki kapak gelecek değil mi buraya?
Hı hı.
O büyüklükte gelir.
Aynen.
Ne yapıyor orada?
Tırnak törpülüyor.
Tırnak törpülüyor.
Onu dün sevdiriyordum da bugün kaçıyor. Agami ile Lulu balkonda yatıyorlar.
Hı. Evet. Lulu da mı girdi?
Evet, Lulu da girdi.
Girmesin merdiven.
Eve girmemezler çünkü kapı tam kapalı.
Hayır.
İyi hadi sana kolay gelsin.
Tamam Nigar Hanım. Teşekkür ederim.
Baba!
Şimdi
Ne?
Bir sen Lulu'yla Paça'yla
Dışarı çıkalım.
çıkardık.
mama verdin mi?
Ben vermiştim şeye, Agami'ye veririz biraz sonra ikisine de.
Tamam.
Şöyle çekileyim ben.
İstersen şimdi verebilirim onlara.
Önce sen bizim sodalarımızı getir.
Tamam.
Adem Bey, şimdi onları destek amaçlı yapıyorsun.
Efendim Nigar Hanım. Evet, şu ağaçların dibine destekleyici kazık. Rüzgar estiği zaman yerden oynatmasın.
Hı hı.
Gene de oynatır ama hiç yoktan iyidir.
Tabii. Sağa sola yatmasına bile destek olur.
Hı hı.
Ben topladım. Bileğen bir de araba çıktı Adem Bey.
Ben onları biraz sonra çöpe atarım.
Atarız aynen. Tabii bir taraftan yine dağılıyor.
Olsun. Bu iş böyledir. Bir taraftan toplasın, bir taraftan dağılır Nigar Hanım.
Diyorum şurada bir çay yapayım. Kısır yapayım.
Ciddi misin?
Evet. O yüzden dedim ya öbürü hani vakit isteyen bir şey.
Tamam.
Tamam, çayla burada otururuz yeriz.
Tamam Nigar Hanım.
Olur mu?
Eline sağlık derim. Daha ne diyeyim?
Tamam. Hadi görüşürüz. Desteklerini çakıyorsun şimdi değil mi?
Evet Nigar Hanım. Ağaçlar sağa sola yatmasın diye rüzgarda falan.
Evet.
Onun için bu şeylerle bağlayacağım.
Tamam, ben de yeşil soğan topladım kısır için.
Tamam Nigar Hanım.
Gidiyorum.
Tamam. Ben burada bunları halledeyim. Bunlar bende.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Adem Bey, kısır yaptım bir de poğaça yaptım.
Efendim Nigar Hanım. Ben de çay yaptım.
Çayın yanına. Evet, odun da atmışsın tütüyor.
Bakayım nasıl olmuş.
Hadi bak bakalım.
Evet, sana doğru tutuyor değil mi?
Yo bana gelmiyor, oğluma doğru geliyor.
Ben de kısıra bakayım.
Zehra dayanamadı, hemen devam.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun.
Bu da çok güzel.
Zehra Hanım.
İsterseniz kısırı şu servis tabaklarına koyun herkese. Orası boşalsın.
Ben kendime alıyorum.
Oğlum sen yapabilirsin.
Nigar Hanım şöyle bir resmini çekseydin ya.
Çekeyim.
Nigar Hanım.
Kısır da güzel olmuş mu efendim?
Bak çayı da koyuyorum soğumadan.
Evet.
Herkese koyayım ben de kısırı.
Bugün ben yorulmuşum bir de acıkmışım ya.
Evet tabii yorulunca acıkılıyor da. Ne kadar enerji harcıyorsan.
Ağaçlar beni yordu bugün Nigar Hanım.
Değil mi? Eline sağlık ama iyi oldular.
Sağ olasın. Gel. Güzel olmuş ama ha. Yiyecek misin sen de?
Tamam oğlum servis tabaklarına koysun. Kısır kasesini alalım.
Tamam. Hı hı.
Al baba.
Zehra ama Zehra hepimizden çok acıkmış.
Aynen hepsi
Evet o başladı bile.
Hı.
Komşumuz sesleniyor.
Meryem teyze.
Afiyet olsun.
Nigar Hanım ellerine sağlık, döktürmüşsün.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Hemen pratik olan şeyleri yaptım.
Şimdi benim üstüme düşen de bunları bitirmek. Yemek.
İyi hadi. Afiyet olsun tekrar.
Zaten acıktım. Eline sağlık. Arkadaşlar biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal. Zehra'ya geldi duman yapana bakıyorum.
Dumandan bakamıyorum.